Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Leyla The Band'in Yokluğunda adlı şarkısını size tam dört akorda göstereceğim. Arkadaşlar birinci akorumuz, adını tam bilmiyorum ama e, alttan beşinci tel yani la teli yedinci perdeye yüzük parmağımızla basıyoruz. Sonra onun bir alt telinin yine aynı perdeye serçe parmağımızla basıyoruz. Sonra onun bir altı yani üçüncü tel sol teline beşinci, beşinci perdesine işaret parmağımızla basıyoruz. Birinci akor bu. İkinci akor ise e, mi minör akoru. Gitara başlayan çoğu kişi zaten bu akoru biliyordur. Yani öğrenmiştir. E, beşinci tel yani la teline ikinci perde. Sonra onun bir altı ona bas, sonra onun bir altına yüzük parmağımızla basıyoruz. Ardından bu akoru bir sağa alıyoruz. Ve e, sol teline iki, sol telinin ikinci perdesini işaret parmağımızla basıyoruz. Dördüncü akor ise arkadaşlar bu akorun aynı şeklini bir iki perde atlıyoruz. Yani bir iki perde atlıyoruz. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu şarkıdaki ritim mantığı şöyle. Şarkı böyle döngüde ilerliyor. Yani birinci akorda A ritmi uygularken ikinci akorda B ritmi, sonra üçüncü akorda A ritmi, dördüncü akorda B ritmi gibi. Yani şöyle arkadaşlar. Birinci akora basıyoruz. Aşağı yukarı, kapa yukarı. Sonrasında mi minöre geliyoruz arkadaşlar. İkinci akoru. Burada ise yine aynı akoru aynı akoru yapıyoruz. Sonrasında şöyle bir şey ekliyoruz. Sonrasında üçüncü akora geliyoruz arkadaşlar. Yine bunda da aynı şekilde. Sonra dördüncü akora geliyoruz. Kaybet bu öfkeni içinde sakladın. Terk et o derdini benden almadın. Yokluğunda, yokluğunda, yokluğunda. Ra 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 ra. Böyle.